Merhaba arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklımızdaki kişinin anın enerjisinde birbirimize gönderdiğimiz frekanslar, e, düşünceler, duygular nelermiş, ortak enerji. Onları okumaya, analiz etmeye çalışacağız. Sizler de lütfen benimle niyet alın. Ben de en doğru bilgiyi en doğru kanaldan alıp sizlere temiz bir rehberlik yapmayı niyet alıyorum. Şimdi hazırsak başlayalım. Diyelim ki anın enerjisinde aklımızdaki kişi bize karşı ne moddaymış? Bakalım bakalım şöyle. Evet. Anın enerjisinde aklımızdaki kişi bize karşı olan enerjisi diyoruz. Bakıyoruz. Evet, Sunit dedi. Güzel. Sunit aşkı, tutkuyu doruklarda yaşar arkadaşlar. Pohpohlanmayı severdi. Ve ne diyorduk? Kendine bir öfkesi var. Kendine mi yoksa size mi yoksa hayata mı? <laughs> Hayatı mı sorguluyor? Onlara bakacağız ilerleyen kartlarda. Şimdi beni dinleyen tarafın aklımızdaki kişiye karşı durumu neymiş dediğimiz zaman bekliyorum dediniz. Konuşmak istiyorum dediniz. Boğazım bo- boğum boğum oluyor. Böyle ağlamak istiyorum. Derdimi anlatmak istiyorum sana dediniz. Bir de <clears throat> aklımızdaki kişi bizim taraf, ortak enerji diyoruz buraya da. Şöyle yapalım. Evet. Bize karşı ruhu ne diyormuş? Bizim ruhumuz ne diyormuş? Ortak birbirimizi düşündüğümüz zaman ne hissediyormuşuz? Şöyle yapalım. Sevgili arkadaşlarım, umarım hayat bütün mucizeleriyle kalplerinize akıyordur. Tatlış kalplerinizden dilediğiniz dileklerin tezahür ettiği bir hafta olmasını diliyorum. Şimdi e, hem yeni ay etkisi var, hem Merkür etkisi var, biraz da Neptün etkisi var. <laughs> Ortalık karışık yani. E, o nedenle sakin kalmaya, dinlenmede olmaya, kimseyle yüz göz olmamaya çalışsak iyi olur diye naçizane tavsiyede bulunayım. Evet. Peki diyelim ki ortak enerjide neler varmış? Şöyle. Burası da sonuç kartları. Burayı en son açacağız. Şimdi peki bize karşı <clears throat> zihni neymiş dediğimizde şöyle yapalım.
Zihni, kalbi. Şimdi benim alan dar olduğu için arkadaşlar, şeyin, tripodun durumundan, pozisyonundan dolayı size gösterebilmek için bazen böyle dağıtıyorum. Bir arkadaşım demiş ki çok dağınık çalışıyorsun. Evet. <laughs> Siz oraya odaklanmayın arkadaşlar. Söylediklerime odaklanınız. Çünkü maalesef kameranın açısından dolayı böyle oluyor. Bakın normal koydum kayıyor. Masadan da kayıyor. Kusura bakmayın o nedenle. Evet. Ne dedik? Şimdi Katina'dan alalım. Zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği diyoruz. Bizim zihnimiz, kalbimiz, kalbimizin en derin isteği diyoruz. Ve e, Katina'dan da destek alıyoruz. Canlarım benim, umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Biraz yoğunluktan böyle e, videolara gerçekten böyle arada araya sıkıştırmaya çalışıyorum. Beklediğinizi biliyorum, özlediğinizi biliyorum. Evet. Şöyle yapalım. Seans çalışmaları, şifa çalışmaları güzel gidiyor. Ayrıca eğitimimiz de devam ediyor. Ee, o nedenle anlayışınıza sığınıyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Buraya kalbin en derin isteğine çektikten sonra şu yeni aldığım kartları da tanıştıracağım sizinle. Çok güzel. Evet. Enerjisi çok yüksek, çok tatlı. Aman aman aman. Açılmadığı için kabul etmiyoruz. Normalde düşen kartları almıyorum. Ee, gösterirse mecbur alıyoruz ama görünmediyse de almıyorum. Evet. Şöyle yapalım. Bir de şöyle yapalım. Yine ihtiyaç olursa çekeriz bunlardan. Bakalım bakalım. İlk önce ortak enerjiye bakalım şöyle. Evet. Ortak enerjide biz bunu üçlü olarak, üçlü ilişki olarak açmadık ama ortak enerjide bir onaylanmama durumu olabilir arkadaşlar. Bir yasak ilişki durumu olabilir. Bunlar yoksa bile tutkunun, arzunun oldukça yükseldiği tehlikeli bir duruma geldiği, karşılıklı iki tarafında birbirini istediğini ve arzuladığını görüyoruz. Ee, ve bunu artık bir amaç haline getirdiğini, bu ilişkiyi kurtarmak için veya artık kavuşabilmek için e, gerçekten e, Selçuk Sasa'nın e, Yakut elementi bu zirveye yapıyor, yani tutkunun, aşkın zirve yaptığını anlatıyor ki zirvede dedi ki bize e, ruh kartlarında amacına ulaşmak üzeresin, pes edersen e, kaybedersin dedi. O nedenle bu zorlukların da bu e, Birlikteliğinizin kıymetini bilesiniz diye olduğunu söyledi. Kıskançlık yüzünden iki taraf da birbirini çok kıskanıyormuş. Kıskançlık yüzünden belki aranızda bir mesafe girmiş olabilir, soğukluk girmiş olabilir. Ee, ayrıca birbirini kırdığını, bu kıskançlık girdabından kurtulamadığınızı söylediniz ve bu kıskançlığın sizi hayal kırıklığına uğrattığını söylediniz. Ortak enerjiye bakıyoruz ve iki tarafta şu anda işle, güçle, kariyeriyle uğraşıyormuş. Bu kendi kıskançlığıyla kıvranıp duruyormuş ve dışarıya yansıttığınız enerji, birbirinize karşı yansıttığınız enerji, ben işimdeyim, gücümdeyim, çok da umurumda değilsin gibi olsa da aslında iki tarafta böyle arzudan, tutkudan, aşktan gerçekten de zirve yapmış durumda. Evet. Şimdi aklımızdaki kişiye baktığımız zaman dedi ki ben Sunit dedi. Çok özledim seni diyor. E, oldukça öfkeli, kendine kızıyor olabilir. Bakın Abonoz'un ruhu acı, şiddeti, karanlığı, gözyaşlarını da anlatır. Bunalımı da anlatır arkadaşlar. Sunit diyor ki bugünlerde içimde patlamak üzere bir öfke var. Bastırdıkça daha da çok patlamak üzereyim diyor. Çok özledim çünkü seni, seni dedi. Neden bu kadar öfkeli olduğunu acaba kendisinden dolayı mı yoksa size mi öfkeliymiş ona bir bakalım. Soralım bakalım neymiş derdi. Evet. Kendisine kızıyormuş. Üzdüğü için pişman olmuş. Öyle söyledi. Sizi üzdüğünü söyledi. Şöyle açalım yavaş yavaş. E, oo, çok güzel. Bakın. Bu destede değnek ikilisinde, asa ikilisinde bir karşılıklı konuşma, karşılıklı böyle düşüncelerin bir araya gelme düşüncesinin oldukça arttığını ve haberleşme isteğinin oldukça arttığını görüyoruz. Ee, karşılıklı e, görselde karşılıklı artık insanların buluştuğunu ve e, asalarda İlk aklımıza gelen evet bu istek oluşmuş. Yani e, karşılaştınız, birleştiniz değil de şiddetle, arzuyla, tutkuyla bir araya gelmek için bir haberleşme isteğinin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Peki e, duygularına baktığımız zaman da dedi ki evet. Hmm. Senin orada beklediğini biliyorum ama bize nazar değdi dedi. Tılsım kraliçesi e, annedir, temiz, düzgün, garanti isteyen, e, senin benden garanti istediğini de biliyorum, sağlamcısın dedi. E, ancak aramıza nazar değdi, ilişkimize nazar değdi ya da sana nazar değdi. Sen hep sessiz sessiz beklerdin, dururdun yerinde, şu anda durmuyorsun diyor. Duygularına baktığımız zaman senin artık orada e, uzun zamandır bekleyen, aşkıyla, tutkusuyla, bütün masumiyetiyle bekleyen e, kişiyken şu anda artık öyle olmadığını düşünüyor. Ya bize nazar değdi ya da aranıza bir hastalık sonu e, dedikodu, yani negatif bir enerjinin girdiğini, senin artık bu şekilde tılsım kraliçesi olarak beklemediğinden şüpheleniyor duygularına baktığımız zaman. Diyor ki ben bir karar verdim. Net bir şekilde karar verdim. Ben artık senin aralın olmak istiyorum diyor. E, eril arkadaşlarımız da kendilerine göre hikayelerini alsınlar arkadaşlar. E, Aral neydi? Sahiplenici, en iyi Eş, aile babası olurdu herhalde. <clears throat> Pardon, diyor ki ben bir karar aldım, artık senin aralın olacağım ve e, sen beni beklesen de beklemesen de ben bu duygulardayım dedi. Sahiplenici enerjilere geçmiş arkadaşlar. Kalbinden derin isteğine baktığımız zaman da dedi ki seninle e, tamamlanmak istiyorum. E, şu anda çok yalnızım. Param var, pulum var, zenginim çok şükür. Hiçbir şeye maddi anlamda tamamlandım. Hatta evcil hayvanlarım da var. Ama sen yoksun bir tek dedi. Kalbinin en derin isteğinde seni hayal ettiğini, e, tılsım dokuzlusuyla belki de e, senin kendi kabuğuna çekilip artık onunla ilgilenmediğini de düşünüyor olabilir. Ancak e, bana gelen hissiyat diyor ki sen artık bıraktığım yerde değilsin. Sen sanki mezara gömdün. Ben seni bu kez gerçekten kaybettiğim gibi bir korkuya düşmüş. E, kalbinin en derin isteğinde bu korkularını görüyoruz. E, senin onu artık unuttuğunu, mezara gömdüğünü görüyoruz. Bir kart çekelim bakalım. Tam olarak e, kendisi mi yoksa sen mi unutmuşsun, ondan mı korkuyormuş bakalım. Evet. Diyor ki karar verdim. Evet, kılıç e, asıyla ben karar verdim ama kararlarım senin bu şekilde beni unuttuğunu düşünmekten dolayı e, kararlarım gelgit oluyor. Balık kartı diyor ki verdiğin kararlarda yönünü şaşırıyorsun, netleşemiyorsun dedi. E, netleşemediğini çünkü senin şu duruşundan artık emin olamadığını söyledi ve ben onu gerçekten sanırım kaybettim dedi. Bir umutsuzluk var kalbinin, kalbinin içinde. En derinlerinde umutsuzluk var size karşı. Bizim tarafa geldiğimiz zaman da siz dediniz ki şöyle açalım. Bak gene de aldı. Ne kadar da şey yapsam <laughs> dikkat etmeye çalışıyorum. Evet, konuşmak istiyorum. Böyle yarım kalmamalıydı dediniz. E, konuş, konuşalım, aşkımız, tutkumuz, ilişkimiz anlamında konuşalım dediniz. Urmiya destenin en zeki kızıydı. Analitik zekası yüksekti. Doktor, hakim, avukat, e, mimar. Yani matematiksel zekası oldukça yüksektir. E, ile de bu mesleklerden sahip olacak diye bir şey yok ama zekidir ancak çok zek bu zekasını duygusal alanlarda kullanamadığı için de e, oldukça üzülür, aşıktır. Hatta e, Tagral'la aynı elementtedir. Yani biraz böyle e, dik duruşludur. Ancak içinde çok mahzun, e, üzgün, ağlamaklı bir kadın vardır. Bekliyorum dediniz. E, çok üzgünüm, bekliyorum. Sanırım e, bana öğrettiklerin, bana getirdiklerin, kazandırdıkların ve götürdüklerinle, tecrübelerinle seni bekliyorum dediniz. Oldukça üzgün olduğunuz gözüküyor. Şöyle bakalım. Evet. Bizim tarafta e, evet.
Ha, buraya bak, bu Tagral dedik. E, bakın çıktı kalbinizin en derininde. Zaten onu tagral olarak görüyormuşsunuz. Aslında buraya ben çekmemiştim. Bu gelmiş. Evet. Bekliyorum dediniz. Sadakatle bekliyorum. Şu an e, beklediğim alanda şu anda e, kılıç dörtlüsü sizin soyutlandığınızı, birbirinizden uzaklaştığınızı, e, iş arkadaşınızsa e, ya iki taraftan birinin raporlu, izinli, tatile gittiğini anlayabiliriz. Aynı ortamda olmadığınızı görüyoruz. Bir beklemeye çekilmiş. Sadakatle e, sizin e, karşı tarafa karşı sadakatinizle e, beklerken de hayatınıza kimseyi almadığınızı görüyoruz. Böyle fırsatlar çıksa da bunları değerlendirmek istemediğinizi, hala ona çok sadık olduğunuzu, ne kadar ümitsiz ve kırgın olsanız da artık bittiğine inanıyormuş gibi görünseniz de hala sadıksınız. Duygulara baktığımız zaman dediniz ki e, bir dışarıda buluşsak aslında her şey çok tas, tam, tas tamam olacak. Kupa dokuzlusu her şeyin çok güzel olduğunu, artık birleşmenin, barışmanın e, sanki an meselesi olduğunu veya bunu çok istediğinizi söylüyorsunuz. Ona yansıttığınız durumda e, hayat bana çok güzel geçiyor gibi görünseniz de diyorsunuz ki bir dışarıda buluşsak, bir şirketin toplantısı olsa da veya işte düğün dernek olsa da veya herhangi bir yerde buluşsak dışarıda, bahçeler kartı bir organizasyonda buluşmayı, organizasyon değilse de bir toplu alanda buluşmayı anlatır. Karşılaştı, bir karşılaşsak ben ona derdimi anlatsam, gönlünü alsam gibi ya da gönlümü alsam gibi düşünüyormuşsunuz. Ve diyorsunuz ki ben çok üzüldüm. Ee, bu ev meseleleri, yuva meseleleriyle alakalı e, bir ihanete uğradığınızı düşünüyor olabilirsiniz. E, Kılıç onlusu yeterince üzüldüğünüzü, kendinizi evinizde şifalandırmaya çalıştığınızı da anlatabiliriz burada. Ee, artık e, gecenin bittiği, gecenin son demleri, yani e, üzüntünün, acının, bu ihanete uğramışlık duygusunun artık bitmek üzere olduğunu ve siz yeniden dirilme e, zamanınızın geldiğini de söyleyebiliriz. Burada bir yuva meselesi, bir ev meselesiyle alakalı ihanete uğramış hissediyorsunuz ve kendinizi kendi konfor alanınızda iyileştirmeye çalışıyormuşsunuz. Evet. Kalbinizin en derin isteğine baktığımızda ev kuralım, yuva kuralım, aile olalım dediniz kupa onlusuyla. Ve diyorsunuz ki bu sanki olmayacak artık, yani Tagral böyle çok dik duruyor. Hiç böyle bana duygularını yansıtmıyor. Zaten burada dedi ya e, işimdeyim, gücümdeyim. Siz de öyle. Siz de aslında ona yansıtmıyorsunuz. O da yansıtmıyormuş. E, ben böyle ev kurma, yuva kurma hayallerindeyken e, sanırım artık e, olmayacak mı diye hayallerinin gerçekleşmemesinden dolayı da e, korkuyorsunuz. Çünkü karşı taraf, aklınızdaki kişi oldukça dik duruşlu, burnundan kıl aldırmıyor. Ne kadar sevgili, ne kadar aşk ve tutkulu olsa da bunu size çaktırmıyor. Siz de bu duruma inanıyor musunuz? Evet. Bakalım sonuç kartlarına dediğimiz zaman, evet, sonuç biraz daha e, bu şekilde devam edecek arkadaşlar.
Birbirinize yakınlaşmakta, yaklaşmakta zorlanacaksınız. Her iki taraf ne kadar özlediyse de, ne kadar istediyse de yakınlık kurmakta, mesaj atmak, aramak gibi konularda tedirgin olduğunuzu, o nedenle de beklemeyi seçtiğinizi, kendinizi işinize, gücünüze yönlendirdiğinizi ve bu duruma ilişkiyle alakalı da her iki tarafın bir müddet daha birbirini bu şekilde hareketsiz izleyeceğini görüyoruz. Detaylı detaylı düşünüp olması ve olmaması gerekenler üzerinde muhakeme yaptığınızı. Yani bu durum biraz daha devam edecekmiş arkadaşlar. Bu e, ara verilmesi veya işte ilişkinin e, durağan haldeki e, seyri devam edecek. Çünkü zaten dedim ya e, Merkür de var e, işin içinde. on üç Aralık'ta giriyor. E, üç Ocak'a kadar devam edecek. Böyle bir e, durgun bir dönem olabilir arkadaşlar. Bu arada e, sağlıkla ilgili karşı tarafın e, sağlığıyla ilgili veya ailesinden birilerinin sağlığıyla ilgili e, bu olası sonuçta diyoruz arkadaşlar. Sağlık konularına dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu belki de birbirinizi çok düşünmekten veya buraya çok odak, odaklanmaktan ruh, e, psikolojiniz de bozulmuş olabilir. Farklı bir rahatsızlık da olabilir. Hastalık dedi. E, dikkat etmenizi önerdi kartlar. Peki başka ne soralım? Diyelim ki nerede benim o sağlamasını yaptığım kartlarım? Evet. Rumi'ye soralım bakalım. Diyelim ki bu durumda beni dinleyen tarafa bir tavsiye lütfen. Sevgili Rumi, haydi bakalım. Beni dinleyen tarafa üç kart çekeceğim. Tavsiye ver. Evet. Dikkat et dedi. Evet. Şimdi Yay burcu etkisi altında e, bir e, yeni ay var arkadaşlar. Böyle çok istekli, ateşli olabiliriz isteklerimiz. Böyle e, abartıya kaçabiliriz hayallerimizde. E, o nedenle diyor ki Rumi, her adımda bir tuzak vardır, fazla da cesurca ilerleme diyor. Bakınız, tam da enerjiye uygun bir tavsiye geldi. Yeni, yeni ayda e, yayda gerçekleşecek. O nedenle e, fazla cesur davranmamamızı, yani e, işte bitireceksek kestirip atmamamızı veya bir hamle, eğer ayrıysak da birleşmek için bir hamle yapmamamızı, fazla cesurca davranma, zaten senin isteklerin gökyüzünde e, kabul edildi. O nedenle sen dileklerinde sabit kal, niyetini bozma.
Ona göre hareket et dedi. Diğeri de gerçek aslan kendini fethedendir dedi. Bu Merkür gerilemesinde biraz daha durağan, biraz daha e, derin düşüncelere dalıp kendi özelliklerinizi ortaya çıkartmaya, kendinizi fethetmeye sizin için daha iyi olacağını söyledi sevgili Rumi. Evet sevgili arkadaşlar, açılım bu kadardı. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk gelen arkadaşlarım da beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Ayrıca özel okumalar için Instagram'dan bana direkt mesaj atabilirsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.